Geldiler işte. Geldiler. Yusuf Hocam, biraz önce etkinlik odasında gördüm de Kuzey bir şeyler çözüyordu. Test falan.
Evet Özge, sorun nedir?
Yani sebep ne ki? Sonuçta bu Kuzey'i yine göndermek için mi yapıyorsunuz?
Ee, <clears throat> Özge, bu seni ilgilendiren bir durum değil, değil mi? Yanılıyor muyum?
Hayır, yok, hayır da yani amaç ne ki Yusuf Hocam? Yani sonuçta bu çocuğu yeni geri getirmediler mi?
Ha? Ah, kuzum ben de seni arıyordum. Hadi ilaç vaktiniz geldi. Hocam müsaade.
Öyle mi? Geçirdi mi? Ha. Nimet Hanım, ne oluyor bunlara ya?
Vallahi ben de bilmiyorum ki hocam ama bu aralar çok sık oluyor. Anlamadım yani.
Ee, hala bir cevap vermediniz.
Özge, ilaç vakti. Hadi.
Hadi kızım. Hadi kızım hadi.
Al bakalım. Tamam.
Suna abla ya. Bu ilaçlar iştah açıyor falan olmasın?
Nereden çıktı o Ferda?
Nasıl nereden çıktı? Baksana şuna. Ayva göbeği formuna geçti, bayağı minnak bir karpuz evriliyor.
Gözümüz görüyor Allah'a şükür Ferda da.
Hah, Besime dönelim hemen. Sen söyle Özge, bu minnak karpuzu görüyorsun değil mi?
Hadi kızım ya, hadi ya.
Bestimiz de bugün tersinden kalkmış anlaşılan. Okey, dokunmuyoruz.
Ee, Özge'ye de ilacını verelim.
Veriyorum. Özge.
Hadi siz de çok oyalanmadan.
Tamam tamam.
Özge. Bak bakayım bana. Bir şey olmuş sana, ne oldu?
Yok ya bir şey. Vallahi.
İyi peki, tamam. Öyleyse günün toplantısı bizi bekler. Hadi kalk.
Sen çık istersen ben bir hırkalıp böyle geleyim.
Tamam ama geç kalma.
Tamam. Ha.